Kiminle konuşuyordun?
Hiç. Hastaneden bir meslektaşımı aramıştım. Tayin işleri için. De açmadı.
Kızım.
Bana bir şey olmamış gibi davranma.
Ne olursa olsun sen benim kızımsın.
Bak bana biraz zaman ver, tamam mı? Sonuçta insan her gün kim olduğunu öğrenmiyor.
Demek Azra'nın da aklını karıştırmayı başardın ha Azize. Hem kızımı hem de Reyyan'la birlikte olup Miran'ı ikinci kez elimden alacaksın ha. Madem öyle, ben de sana senin silahınla yaklaşırım Azize.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.